Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kripto Portalı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size P L T tokeni ve airdrop'unu tanıtacağım arkadaşlar. Şu anda mevcut olarak CoinMarketCap'te ve bazı borsalarda listeli olan bir token bu arkadaşlar. Ee, birkaç basit işlemi yaparak on adet ücretsiz P L T token kazanabileceğiz arkadaşlar. Ee, ayrıca da her referansımız için de yine on adet P L T token kazanacağız. Bilginiz olsun. Daha önce bu projeyi Telegram grubumuzda paylaşmıştık. Videosunu çekememiştim. Ee, bitmesine de zaten yaklaşık iki gün kaldı. Hemen e, acilen çekmek istedim ve size tanıtmak istedim yeniden. Çünkü bazı arkadaşlar e, yapamamışlar. Çok fazla soru geldi. Bu nedenle videolu olarak anlatacağım. Çok basit işlemler yapacağız ve token almaya hak kazanacağız arkadaşlar. İsterseniz CoinMarketCap'ten bir değerlerine bakalım. Evet, şu anda güncel olarak bakın dört lira kırk altı kuruş gibi bir değeri var arkadaşlar. on adet token alacağımız için de bu da yaklaşık kırk beş T L yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her referansınız için de on adet token alacağınızı unutmayın arkadaşlar. E, referanstan da güzel bir e, kazanç sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, genel fiyat e, diyagramına baktığımızda e, yakın bir zaman önce bakın burada beş lira yetmiş yedi kuruşa kadar yükseldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Marketler kısmından da şu anda Bybit borsasında listeli olduğunda görebiliyoruz arkadaşlar. P L T U S D T paritesi aktif olarak işlem görüyor. Bilginiz olsun. E, yapmamız gereken iki aşamalı işlem var arkadaşlar. Ama gayet basit işlemler. Birincisi, öncelikle web sitesi üzerinden üye olmamız gerekiyor. Üyeliğimizi oluşturduktan sonra da mobil cüzdanını kurup, yani mobil uygulamasını kurup web sitesindeki üyeliğimizle birleştirmemiz gerekiyor. E, şimdi ikisini de size teker teker göstereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmına koyduğum linke tıkladığınızda e, karşınıza bu sayfa gelecek. Buradan da üye olmak kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. Buraya bir takma ad oluşturacaksınız. Postanızı yazacaksınız. Parolanızı yazacaksınız. Ayrıca da buraya da referans kodunu yazacaksınız. Referans kodum benim şu arkadaşlar. Bakın Telegram'da da daha önce paylaşmıştım. Bunu açıklama kısmına ekleyeceğim. Kampanyadan yararlanabilmek için, yani ücretsiz tokenleri alabilmek için mutlaka referanslı bir şekilde kayıt olmanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Referans kodunu açıklama kısmından alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Referans kodunu da yazdıktan sonra buradaki tüm şartları kabul ediyoruz ve robot doğrulamasına geçip kayıt olun diyerek kayıt işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi giriş yapıp tanıtıma devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, ben giriş yaptım. Giriş yaptığınızda sizde de bakın bu şekilde bir cüzdan bağlantısı alanı çıkacak arkadaşlar. Şimdi buraya cüzdan bağlantımızı nasıl yapacağız onu anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine açıklama kısmına koyacağım P L T token'in kendi uygulamasını indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu anda sadece Google Play Store'da uygulama mevcut. Yani Android cihazlar için uygulamayı kullanabiliyoruz. Ee, iOS cihazlar için uygulama linki bulamadım. Ee, yine araştıracağım. Bulduğum takdirde onu da açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu uygulamayı telefonumuza kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi ben telefonumdan ekran görüntüleri aldım. Ee, onun üzerinden devam edeceğim. Evet, uygulamayı kurduğumuzda bakın şu şekilde bir ekran geliyor arkadaşlar. Şu en alt kısımdaki seçeneği işaretleyip buradan Create yani oluştur butonuna basıyoruz. Yani biz aslında burada yeni bir e, cüzdan oluşturuyoruz arkadaşlar. Sonra bize soruyor ne cüzdan oluşturmamız, oluşturmak istiyorsunuz diye. Ethereum P L T çıkıyor bakın burada. Buradan P L T'yi seçiyoruz arkadaşlar. P L T'yi seçtikten sonra şu kısma bir cüzdan ismi vermemiz gerekiyor. Bu kısma cüzdanımıza bir isim veriyoruz ve şifre oluşturup aynı şekilde şifremizi onaylıyoruz arkadaşlar ve buradan Create butonuna basıyoruz. Create butonuna bastıktan sonra bize e, cüzdanımızı kurtarabilmemiz için, yani yedekleyebilmemiz için bazı kelimeler verecek. Bu kelimelerde bakın şurada backup e, mnemonic kısmından bu kelimeleri alabiliyoruz arkadaşlar. Bu kelimeleri mutlaka bir yere kaydetmeyi ya da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü kripto para cüzdanlarında biliyorsunuz şifresini vesaire unuttuğunuz zaman cüzdanlara erişebileceğimiz tek seçenekler bu kelimeler oluyor. Bilginiz olsun. Eğer bu kelimeleri kaybedersek maalesef bir daha cüzdanımıza erişemeyiz. Evet, bu kelimeleri de kaydettikten ve devam ettikten sonra bakın şu şekilde sayfamız geliyor. Burada kendi bir e, cüzdan e, hesap numaramız oluyor arkadaşlar. Burada da tokenimiz bakın gözüküyor. E, tokenler airdrop kampanyası bittikten sonra e, dağıtılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son olarak e, web sitesindeki şu alana e, bağlama kısmına gelirsek de arkadaşlar şu kısma e, mobil uygulamadan bakın şurada bir tarama simgesi var. Bu tarama simgesine tıklıyoruz arkadaşlar. Web sitesinde de bakın şurada cüzdan bağlantısı var. Buna tıklıyoruz. Şu çıkan Q R kodu e, mobil uygulama ile taratıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Tarattıktan sonra zaten cüzdanımızda e, web sitesi entegre olmuş oluyor. Bu kadar. Başka yapmamız gereken bir şey yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son olarak referans bağlantımızı nereden alabiliriz ondan bahsedeyim. Çünkü her referansa on P L T token kazandığımızı unutmayın arkadaşlar. Hemen Türkçe'ye çevirelim.
Şuradaki bakın sayfam kısmına tıklayıp buradan hesap ayarlarına tıklıyorsunuz. Bakın tavsiye programı menüsünde şurada sizin arkadaş tavsiye linkiniz var arkadaşlar. Buradan e, link demişim kodu. E, bu kodu alıp e, eş dost ve tanıdıklarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Her bir referansınızdan da on P L T token kazanacağınızı unutmayın, bilginiz olsun. Sayfam kısmında da yine tabii ki kullan-, oluşturduğunuz, e, kullanıcı adınız, e, hesap numaranız mevcut arkadaşlar. E, bu şekilde bir token. Şu anda listeli de, e, Bybit borsasında alım ve satımı da yapılıyor. Ücretsiz olması da güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir gün on altı, e, saat kaldı şu anda. Elinizi çabuk tutun ve gerekli işlemleri yapıp, e, ücretsiz tokenleri kazanın arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.